T R yedi yirmi dört Sesli Köşeler'de Muhsin Ahmet Karabay'ın Bayraktar SİHA'ları Türkiye'yi savaşa sürüklüyor başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Ukrayna'da yalnızca savaş olmuyor, tarihi değiştirecek gelişmeler de yaşanıyor. Batı dünyası kendini savunan işgal altındaki Ukrayna'nın yanında saf tutarken, tarafsızlığını korumaya çalışan Türkiye, Bayraktar SİHA'larıyla savaşın içine çekilmeye çalışılıyor. Rus emperyalist lider Vladimir Putin yirmi yıldan bu yana Ukraynalıların aslında Rus olduğunu ve Ukrayna diye bir ülkenin de gerçekte olmadığını farklı tonlarda söyleyerek bugünlere geldi. Türkiye'de bazı kesimlerin Kürtleri yok saymak için uydurduklarına benzer bir tezi savunan Putin, koca bir ülkenin halkına İkinci Dünya Savaşı günlerini yaşatıyor. Buna karşılık Ukrayna halkı yeni çara direniyor. Ukrayna halkının bugüne kadar sergilediği ve bundan sonraki direnişi biraz da dünyadan kendilerine sağlanan imkanlarla olabilecek. Rus liderin saldırganlığında bir sınır olmadığını gören batılı ülkeler yardım musluklarını açmaya başladılar. Bugüne kadarki tarihinde silah yardımı yapmayan Avrupa Birliği ilk etapta Ukrayna'ya beş yüz milyon euroluk silah yardımı yapacağını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri yarışta geri kalmamak için üç yüz elli milyon dolarlık silah desteği sağlayacağını daha ilk baştan duyurmuştu. Gerekirse de bu miktarın artırılacağı bildirildi. Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Savunma Bakanlığı'na silah yardımı ile ilgili onay bilgisini gönderdi. Açıklanan rakamla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya yardımı son bir yıl içinde bir milyar doları bulmuş olacak. Ukrayna'ya en baştan bu yana açık destek veren İngiltere bir ay önce bu ülkeye omuzdan fırlatılan tanksavar füzeleri teslim etti. Boris Johnson hükümeti yeni savunma silahlarına ilişkin bir yardım paketini hızla sonuçlandırmakta olduğunu duyurdu. Almanya askeri malzeme yanı sıra bin tanksavar ve beş yüz Stinger füzesi gönderiyor. Estonya ve Hollanda hükümetleri de yapacağı askeri yardıma ilişkin açıklamalarını duyurdu. Fransa'dan Belçika'ya, Yunanistan'dan Kanada'ya ve Bulgaristan'a kadar pek çok ülke askeri yardım yarışına girişti. En ilginç adımlardan birisi İsveç hükümetinden geldi. Savaşlara karşı tepkisizliğiyle bilinen İsveç, Ukrayna'ya hafif silahların yanı sıra beş bin A T dört tanksavar silahı, beş bin çelik yelek verecek. Ayrıca yüz otuz beş bin askere yetecek kadar hazır gıda yardımı gönderecek. Avrupa tarihindeki en büyük silah sevkiyatını Ukrayna'ya yapıyor ancak sahada konuşulan tek sistem Bayraktar T B iki. Türkiye'nin geliştirdiği insansız hava araçları son dönemlerde savaşların seyrini değiştirmeye başladı. Güneydoğu'da ayrılıkçı Kürtlere karşı dağlarda uzun süre alan testleri yapan Bayraktar SİHA'ları son yıllarda yurt dışında da ses getiren sonuçlara imza attı.
Libya'da, Suriye'de yaptıkları konuşulurken on sekiz yıl Ermenistan işgali altında kalan Dağlık Karabağ'ın iki bin yirmide Azerbaycan tarafından geri alınmasında Bayraktar SİHA'ları kritik rol oynadı. Karabağ'da kırk dört gün süren ve Azerbaycan'ın üstünlüğüyle sonuçlanan savaşta İsrail'den alınan İHA'ların ve Türkiye'den alınan SİHA'ların etkin rol oynadığını Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bizzat açıkladı. Aliyev, SİHA'ların üreticisi Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'a Karabağ nişanı taktı. Ukrayna, Moskova ile gerilimin yaşandığı dönemde Türkiye'den SİHA siparişi verdi. Teslim edilen SİHA'ları geçtiğimiz yirmi dört Ağustos'taki Bağımsızlık Günü'nde gövde gösterisiyle sergiledi. yirmi dört Şubat'ta başlayan Rus işgali sonrasında ise Ukrayna'nın tavrı daha farklı olmaya başladı. Farklı alanlarda yaptırım kartını en etkili bir şekilde kullanmaya başlayan batılı ülkeler uzun süreli bir savaş olacağı varsayımından hareket ettiği izlenimi veriyor. Rus işgaline direnen Ukrayna ise hem direnişçilere hem kendi kamuoyuna moral vermek hem de dışarıdan gelen yardımların işe yaradığını göstermek amacıyla Ruslara verdirilen zayiata ilişkin bilgiler verip görüntüler paylaşıyor. En çok paylaşılan görüntü ise SİHA'ların vurduğu Rus askeri hedeflerine ilişkin oluyor. SİHA'ların belirlenen hedefleri vurmasıyla ilgili görüntüler günlük savaş bültenlerinin ayrılmaz bir parçasına dönüştü. Ukrayna Savunma Bakanlığı her gün düzenli olarak Türkiye'den temin edilen Bayraktar T B iki SİHA ile Rusya'ya ait şu kadar tank, şu kadar Rus sistemi vurduk diye açıklama yapıyor. Ne hikmetse aynı bakanlık tanksavar veya başka silahlarla vurulan hedeflere ilişkin şu ülkeden alınan şu tanksavarla şu kadar Rus hedefi vurduk demiyor. Bayraktar SİHA'larının başarısına ilişkin paylaşımlara bakıldığında savaşın bu araçlar sayesinde kazanılacağı şeklinde bir algı ortaya konuluyor. Bu Türkiye açısından önemli olsa da bu kadar yoğun yapılması akıllara başka soruları getiriyor. Rusya'nın nihai saldırısını yapmada yaşadığı tereddüdün altında yatan sebepler irdelenirken Putin'in asıl saldırı hedefinin başka bir ülke olup olmayacağı sorusuna cevap aranmaya başlandı. Gözlerin Kiev'e çevrildiği bir sırada Rus birliklerinin tüm Karadeniz kıyılarını işgal etmiş olması yukarıdaki soruyu daha anlamlı kılıyor. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, Bayraktar SİHA'larına ilişkin geçtiğimiz günlerde yeni açıklamalar yaptı. Reznikov, yeni Bayraktarlar Ukrayna'ya çoktan geldi ve savaş pozisyonlarına geçti dedi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı bambaşka bir çalışmaya imza attı. Komutanlık sosyal medya hesabından Bayraktar T B iki için hazırlanan şarkıyı paylaştı. Ukraynalı çocuklar, Gürcüler, Suriyeliler, Çeçenler ve Kırım Tatarlar için ceza Bayraktar. Bayraktar SİHA'ları Ukrayna'nın İngiltere Büyükelçisi'nin de gündemindeydi. Büyükelçi Vadim Pristayko, Bayraktar SİHA'larına övgüler yağdırdıktan sonra bu araçlardan daha fazla almaları gerektiğini söyledi.
Bütün bu SİHA övgüleri gündemdeyken Amerikan Senatosu'nda Türkiye aleyhtarlığıyla tanınan Marco Rubio'nun paylaşımı ise daha ilginç. Amerikalı Senatör Rubio, Türk yapımı Bayraktar sayesinde Ukrayna Rusya'ya büyük zayiat verdiriyor diye paylaşım yaptı. Bayraktar SİHA'larının yeni savaşlarda önemli rol oynadığı su götürmez bir gerçek. Ancak savaşın ortasında olanların SİHA'ları bu kadar gündemde tutmadaki asıl amacın Türkiye'yi Rusya ile sıcak bir çatışmanın içine sürüklemek olduğundan endişe ediliyor.